Biliyor musun, National Graves artık çok yaygın, onu her yerde haberlerde görüyorum.
Bir öfke nöbeti bir adamı muhtemelen ömür boyu hapse gönderiyor. Florida'da bir adam için bir anlık öfkenin nasıl ömür boyu sürecek sonuçlara yol açtığına dair detaylar elimde. Crime Fix'e hoş geldiniz. Ben Angela Levy. Öfkeyle hareket etmek. Bu asla iyi bir şey değildir ve geri dönüşü olmayan, bazen trajik sonuçlara yol açabilir. Son aylarda birçok yol öfkesi vakası gördüm. Raporlarda saldırgan davranışlar ve yoğun karşılaşmalar belirtiliyor. Aşırı durumlarda bunlar şiddetle sonuçlanıyor ve bu olayda farklı değildi. yirmi iki Ocak iki bin yirmi dörtte sabah saat altı otuzdan hemen önce polise bir çağrı seli geldi. İlk olarak arayan bir kadındı.
Yani bir yol öfkesi olayı vardı. Beyaz bir araba içeri girmeye çalışıyordu. Orta şeritteydiler, sol şeride geçmeye çalışıyorlardı ve arkalarındaki trafiğin şeridini tıkıyorlardı. Ve en sağdaki şeritte konuşurken silah sesi gibi bir şey duydum. E, Beyaz arabanın camı açıktı, arkadaki arabaya bağırıyorlardı. Bütün bağ
Duyduğun silah sesi
sanırım üç tane duydum.
üç mü duydun sanıyorsun? Biri vurulduysa
Sanmıyorum.
Ne kadar sürdü?
Bir dakika önce.
Neyse ki diğer tanıklar da aradı ve ikinci arayan bir adamdı. Aracın sürücüsünün acilen tıbbi yardıma ihtiyacı olduğunu söyledi.
Sanırım biri vurulmuş olabilir. Neden?
Sence neden vurulduğunu mu düşünüyorsun?
Birinin
Arabadan çıkıp adama ateş etmenin bir yolunu görüyorum. Arabada, sonsuza kadar arabada.
Ve bir tabanca ya da tüfek ya da av tüfeğiyle.
İşte böyle.
Tamam mı?
Peki ne giymişti?
Ne giydiğini hatırlıyor musun? Yoksa hatırlamıyor musun?
Sen sıkıcıydın sanırım.
Florida, Orange County'deki yardımcı şerifler olay yerine ilk ulaşanlardı.
Bunu engellersen işi orada bitirirsin. Kavşakta olduğunu söylediler ama tam yerini bilmiyorlar. Sadece kaldırıyoruz.
Şimdi çağrının niteliğinden dolayı bu çoklu birimlerin müdahale ettiği bir durum. Yani herkes iş başında.
Burada olduğunu söylediler. Şimdi bu arabaları buradan çıkaracağım ve kovanları aramaya başlayacağım. Bu bölgeyi inceleyeceğim ve muhtemelen burayı hemen kapatacaklar.
Orada birisi kapatılmış, ben...
Muhtemelen birini daha yere indireceğim. Ne oldu? Heather orada mı?
Polisler silahlı saldırı ihbarı yapılan kavşağa yönlendiriliyor. Ancak şüpheliler ortada yok. Ancak en sol şeritte polis üç adet kırk beş kalibrelik kovanı fark edip topluyor. Bazı yardımcı şeriflere yakınlardaki bir otoparkta bölgeyi tarama görevi veriliyor. Olayın gerçekleştiği yerde mağdurun aracını buluyorlar. Mağdur başından kanıyordu, bilinci kapalıydı ve nefes almıyordu. Yardımcılar bilinci kapalı adamı araçtan çıkarıp sağlık ekipleri gelene kadar kalp masajı ve diğer hayat kurtarıcı müdahaleleri yaptılar. Daha sonra dördüncü bir kovan yolcu tarafındaki ön camın altındaki plastik kapakta bulundu. İki tane daha arka cam ve bagaj kapağı yakınında bulundu. Toplam altı el ateş edilmiş olması bunun kesinlikle kaza olmadığını açıkça gösteriyor. Bu kasıtlıydı. Polis görgü tanıklarını sorgularken olaya karışan diğer araç da aynı otoparka giriyor. Bir tanık şüpheliyi işaret ediyor. Siyah saçlı, siyah sakallı, biraz dağınık görünümlü, Latin kökenli bir erkek. Silahlı saldırganın yirmi altı yaşındaki Nikolas Karaskio olduğu belirlendi. Polis gözaltına aldı. Şüpheli gözaltına alındığında işin yarısı tamamlanmıştı. Memurlar olay yerini güvence altına alıp soruşturmaya başlarken bir kadın yaklaşıyor.
Matt, ulaşabildin mi?
Bu taraftan mı? Nereye gitmeye çalışıyorsun? Ne? Mavi Hyundai mi? Mavi Hyundai hakkında ne var? Ha evet, ne demek istiyorsun? Şey, bu... Burası neresi? Benimle bu tarafa doğru yürü. Mavi Hyundai olayı nedir? Sadece orada öğren. O mavi Hyundai'nin sahibiyle birlikte olması gerekiyormuş. Adın ne? Biraz bekle. Kiminle iletişim kurmak istiyorsun? Nikolas mı? Nikolas mı? Ne?
Karaskio.
Onu heceleyebilir misin?
O genç kadın şüphelinin kız arkadaşıymış. Silahlı saldırının ardından Karaskio'nun onu arayıp olay yerine gelmesini istediği iddia ediliyor. Vekiller onun olanlar hakkında herhangi bir fikri olup olmadığını anlamaya çalışıyor.
Evinden mi geliyorsun? Nereden geliyorsun? Tamam, bu bölgede yaşıyorsun. Tamam. Tamam, hadi geçelim. Peki ya Tamam mı? Ve
Dedi ki kenara çekildim, bu böyle oluyor. Sadece polislerin gelmesini bekliyorum.
Hepsi bu dedi onun sandım. Tamam, onu görebilir miyim? Şu an mı? Nerede olduğunu bilmiyorum. Öğreniriz. Kimliğin yanında mı? Üzgünüm, sorun değil. Anlıyorum. Yeni uyandın, bu bir kız arkadaş.
Telefon edildiği ve kendini savunmak için silah kullandığı belirtildi.
Buraya nasıl geldin? Arabada beklemek ister misin? Burası soğuk. Şu anda nerede olduğunu bile bilmiyorum.
Bir süre geçer ama kız arkadaşı yorulur ve bir güncelleme ister.
Sadece herkesle konuşup anlamaya çalışıyorum. Yani bu zaman alıyor, biraz zaman alıyor. Eminim biliyorsun birisi oraya gelip seninle konuşacaktır. Ona sadece bir dakika ver. Biraz zaman alıyor. İyi misin?
Sadece kafam karıştı.
Evet, çok fazla. Gerçekten çok fazla. Sen iyiysen, bir yerin incinmediyse sorun yok.
O iyi.
Biliyorsun, o iyi.
Çok fazla maya var.
Nikolas için buradayım.
Kafa karışıklığı nedeniyle muhtemelen durumun farkında değil veya erkek arkadaşının saldırgan olduğunu bilmiyor. Mağdur için biraz endişelendi.
Vurulan kişi.
O iyi.
Bundan emin değilim. Onu hastaneye götürdüler. Yani biliyorsun, onun iyi olduğunu biliyorum. Onu oraya bir süre önce götürdüler. Durumunun ne olduğunu bilmiyorum. Evet.
Şu anda yardımcı haklı. Mağdur sağlık görevlilerince Orlando Bölgesel Tıp Merkezi'ne götürüldü. Fakat polis raporuna göre hastaneye yedi sıfır dörtte varıldı. O sürücü otuz yaşındaki David Alexander Sly ölü olarak ilan edildi. Neredeyse hemen ardından tıbbi muayene ofisine götürüldü ve orada otopsi yapıldı. Otopsi, David'in ölümünün başına isabet eden bir kurşun yarası sonucu meydana gelen bir cinayet olduğunu ortaya çıkardı. Sonra Karaskio'nun saldırı sonrası tekrar panik içinde arama yaptığını öğrendik.
Sanırım birini vurdum, emin değilim. Evet ama biliyorum ki öyle değil. Biliyorsun, beni çığlık atarken yakaladı, ölmeye çalışıyordum, onu kestim ve ona doğru koştum. Ve yoldaki her şey. Yani bu yüzden ona benzemiyor. Ee, biliyorsun o iyi bir çocuk, biliyorsun bu sabah işe gidecekti. Ve biliyorsun veteran ordudan geldi, biliyorsun İskoç polisi, her şey. Anlamıyorum çünkü o her zaman sakin biridir, öyle biri değil. Biliyorsun o yeğenlerim arasında özeldir. Mesela oğluma hayranlar, sürekli onunla konuşuyorlar. Bu yüzden ne olduğunu bilmiyorum.
Tristan gelip onunla biraz konuşacak. Oğlun nerede çalışıyor?
Benimle mi çalışıyor?
Peki ya kız arkadaşı Boylus? O da oradaydı. O da gidiyor mu? Seninle mi çalıştı?
Hayır, aslında oraya gelmeliydi. Numara yoktu.
Emin değilim, o araba kullanıyordu.
On dünya araçlarının kaldırımda yürümesi kadar.
Sadece eve gidiyordum, işe gitmek için eve gidiyordum ve o zaman oldu.
Olay yerinden ayrılmadan önce vücut kamerası iki şerif yardımcısı arasında çok gerçek ama çok kısa bir konuşmayı kaydediyor.
Evet ama biliyor musun, Nancy Road Graves artık çok yaygın oldu. Onu her yerde haberlerde görüyorum.
Silahlı saldırganı ilk kez Orlando Polis Departmanı'na geldiğinde görüyoruz ve üzerinde iş kıyafeti var. Hiç gidemediği vardiyadan.
Şu anda olacakları sadece dinleyin. Kelepçeleri değiştireceğiz çünkü beni ona bağladılar. Sizi odalarımızdan birine götüreceğiz ve sonra... Sizi odalarımızdan birine götüreceğiz ve sonra sizi bunlardan en kısa sürede kurtaracağız. Ha tamam.
Size teşekkür ederim. Sağ olun arkadaşlar, minnettarım.
Yani gelecekteki çabalar. Evet.
Tekrar teşekkürler dostum.
Minnettarım.
Durumunuzu anlayınca kelepçelerinizi çıkaracağız, tamam mı? Böylece rahatsız olmazsınız. Su ya da başka bir şey ister misiniz?
Teşekkürler.
İyi misin?
Seni içeri alıp kelepçeleri çıkaracağız. Bir dakika içinde kontrol edeceğiz. Ee, fikrini değiştirip değiştirmediğine bakacağız.
Evet, kesinlikle.
Soruşturmacılar Karaskio'yu sorgu odasında bırakıyor. O da düşünceleriyle baş başa oturuyor. O odada yaklaşık bir saat yalnız başına kalıyor.
Başka bir isteğiniz olursa bize bildirin.
Sorgu odasında Charascio hiçbir şeyi gizlemeden Dedektif Price'a her şeyi anlattı. Beyanata göre Charascio aracın en sağ şeritten gelip önüne geçtiğini ve bu yüzden frenlere biraz daha sert bastığını söyledi. Charascio kornaya bastıktan ve farlarını yaktıktan sonra beyaz aracın sürücüsü camını indirip ona bir şey söyledi. Charascio ne dediğini duyamadı ve camı açılmadığı için sürücü kapısını açtı. Beyaz aracın sürücüsüyle tartışmaya başladı. Trafik ışığı yeşile döndü ve trafik hareket etmeye başladı ama beyaz araç hareket etmedi. Bunun üzerine Karaskio torpido gözüne uzanıp silahını çıkardı. Bu silah Karaskio'nun belirttiğine göre kırk beş kalibrelik yarı otomatik bir tabancaydı. Sağ ayağını frende tuttu, sol ayağını kaldırıma koydu ve sağ elinde silahıyla aracın dışında durdu. Silahı beyaz aracın sürücüsüne doğrulttu ve ona yoldan çekilmesini ve sürmesini söyledi. Beyaz aracın sürücüsü hareket etmedi. Bunun üzerine Carrasco bir mermi sürdü ve silahı beyaz aracın yanındaki yere doğrulttu. Carrasco yola bir el ateş etti. Birkaç saniye sonra beyaz aracın sürücüsüne tekrar ateş etti. Carrasco bilgi verdi. Niyeti hareket etmediği için sürücüyü sakat bırakmaktı. Carrasco, David'in elinde silah görmediğini ve onun araçtan çıkmadığını kabul ediyor. İkisi arasında sadece sözlü bir tartışma yaşandı. Ancak Carrasco kendini tuzağa düşmüş hissettiğini ve tek çıkış yolunun o kırk beş kalibrelik yarı otomatik silahı alıp ateş etmek olduğunu anlatıyor. Carrasco'nun itiraflarına göre memurlar onu birinci derece cinayetle suçlamak için yeterli gerekçe olduğuna inanıyor mu?
Hey, biz hazırız. Başlamak için tamam, sadece biraz zaman aldı.
Sorun değil. Biraz zaman aldı, kapıyı çalıyordum, bir süre önce su şişelerine işedim.
Tamam, peki nereye gittiklerini bekle. Bunu al. Tamam, hepsini tut. Sen burada olduğun sürede ben de hakime sunduğum bir rapor yazıyordum. Hakim Resborm'un ilk kariyerindeki birinci derece cinayeti imzaladı ve onayladı. Yani makineye mi giriyordun? Ateşli silahla birinci derece cinayet? Tamam. Şu anda bulunduğumuz durum bu. Şu anki eyaletin durumu bu.
Carrasco, otuz yaşındaki David Alexander Sly'ı nefsi müdafaa amacıyla vurduğunu iddia etti. Çevrimiçi bir ölüm ilanına göre suçlamaları daha sonra ikinci derece cinayet ve dolu bir aracı ateş etme olarak değiştirildi. Mağdura en yakın olanlar ona Alex derdi, o ise sertifikalı bir forklift operatörüydü. Ama ölümünden önce konaklama sektörüne yeni girmiş ve birkaç yiyecek hizmeti şirketinde çalışıyordu. Alex aslında tam zamanlı bir işteki ilk gününe giderken vurularak öldürüldü. Alex müziği, dünya günü konserlerini, araba yarışlarını, iyi bifteği, pahalı spor ayakkabıları ve en çok ailesini severdi.
Arkasında bir eş ve bir oğul bırakıyor. Eşi çevrimiçi olarak yazdı. David ile ilgili ilk anım unutulmazdı. Merritt Adası'ndaki Taco Bell'e iş görüşmesi için gelmişti. Gülümsemesi hemen dikkatimi çekmişti ve çok kibardı. Patronumla görüşme yaparken oturduğu sandalyeyi masadan iterek beni etkilemişti. Hayatıma giren en güzel şeydi. Büyük oğullarıma karşı çok sevgi doluydu. Hamile olduğumuzu öğrendikten sonra bir erkek çocuğumuz olacağını anlamak mantıklıydı. O, tüm oğullarımızı koşulsuzca severdi. Ruh eşimle hayatımın en güzel anlarını yaşadığım için çok minnettarım. Dava Mart ayında mahkemeye taşındı ve jüri Karaskio'yu iki suçtan da suçlu buldu. Cinayetten elli yıl, dolu araca ateşten on beş yıl hapis cezası aldı. Bir yargıç cezaların arka arkaya değil, aynı anda çekilmesine hükmetti. Çaraşyo cezaya itiraz ediyor. Crime Fix'in bu bölümünün sonuna geldik. Ben Angela Levy, katıldığınız için teşekkürler. Bir dahaki sefere burada tekrar görüşmek üzere.